Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu bir aksesuar, yine bir kitap. Aynı zamanda da tavsiye olsun. Arkadaşlar bugün bu son dönemlerde aşırı derecede konuşulan, bu birkaç gündür sürekli insanların telefonlarında mesajlar gidip geliyor. İşte WhatsApp meselesi, Telegram meselesi, BİP meselesi. Bununla ilgili ben her zaman farklı bir yönden bakıyorum. Yani şöyle bir gezindim. İnsanlara bilgi verecek çok bir şey göremedim. Bu yüzden kendimce ufak bir tavsiyede bulunarak bu konuya küçük bir fikrimi beyan etmek istedim açıkçası. Birkaç gündür işte nedir bu? WhatsApp'ı çok kullanıyoruz ve WhatsApp'ın işte sahipleri, öyle diyelim, kurucuları artık WhatsApp'taki bilgilerin kendilerine iletilmesini istiyorlar ve bütün işte WhatsApp verilerimizin, aramızda paylaştığımız konuşmaların hepsinin kendilerine iletilmesiyle ilgili bir sözleşme hazırlıyorlar. Yani biz bu sözleşmeyi kabul ettiğimizde ne olacak? Bütün gruplarımızda konuştuğumuz konular, ses kayıtları, işte belgelerin hepsi onlarda veri toplayacaklar. Yani bizim bütün konuşmalarımızı, bütün iletişim şeklimizi kaydedecekler. Bunun bize faydası, zararı ne kadar tehlikeli? Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. İşte bu sebepten dolayı <laughs> bizim bayağı böyle arkadaşlar hemen WhatsApp'larını kapatanlar, işte Telegram mı, işte BİP mi kullanalım, yok efendim BİP de güvenilir değil, yok efendim işte Telegram'da güvenilir değil vesaire vesaire diye bayağı bir hengame kopuyor şu anda. Ben olaya nasıl bakıyorum? Ben duydum ve WhatsApp'ımı silmeyi düşünmedim. Ya da işte Telegram'a geçeyim demedim ya da BİP'i kullanayım da demedim. Hepsi de var ama şu anda WhatsApp iletişim açısından çok hızlı ve gerçekten birçok şey, hani birçok iletişim şeklini içinde barındırıyor. Ve biz ne yapmalıyız? Hani şöyle söyleyeceğim, hani böyle birkaç şey vardı, video vardı. İşte Telegram nasıl kullanılır, BİP nasıl kullanılır ya da güvenilir midir? Öncelikle bunu söyleyeyim. Bir kere WhatsApp'ta, yani internetin olduğu her yer, her şey, bilgisayar olsun, tablet olsun, telefon olsun, ev olsun. Bir şekilde bizim konuşmalarımız kaydediliyor ve orada anahtar kelimeler var ve bu kelimelerden yola çıkılarak bize veriler sunuluyor. Örneğin işte biz evdeyken, mesela ben gebeyken konuşuyorduk işte bebek arabası nasıl alsak diye, pat diye telefonumuzu açtığımızda Instagram'da veya Facebook'ta veya işte başka alanlarda bizim önümüze direkt işte bebek arabaları çıkıyordu. İşte pusetler çıkıyordu. Yok efendim bebek mamaları, yok efendim bebek bezleri vesaire. Zaten bizim evimizde internet varsa bir şekilde bizim konuşmalarımız kaydediliyor, işte gönderilen görüntüler kaydediliyor. Zaten hani bizlerin şu mahremiyet açısından şuna zaten dikkat etmemiz gerekiyor. WhatsApp'ta da olsak, ondan sonra Facebook'ta da olsak özel şeylerimizi paylaşmamaya, özel konuşmalarımızı, özel işte fotoğraflarımızı ve özel bilgilerimizi zaten her grupta, her işte arkadaşla zaten konuşmamamız gerekiyor. O yüzden Kendinizi kasmadan bir kere şunu söyleyeyim. WhatsApp'ta nasıl bir tehlike varsa aynı şey Telegram'da da var, aynı şey Bip'te de var arkadaşlar. O yüzden ne yaparsak yapalım, istersek Bip'e geçelim, istersek Telegram'a geçelim, istersek WhatsApp'a, bir şekilde bizim konuşmalarımıza her alanda, işte bizim verilerimize her alanda ulaşabilecekler. Bizim asıl yapmamız gereken, tabii ki işte WhatsApp'ı silip Telegram'dan konuşabiliriz. Tabii ki WhatsApp'ı silip işte başka yerlerden konuşabiliriz. Ama ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani burada zaten yine bir farklı bir mevzu var da yine bir farklı bir şeyler düşünülüyor, tasarlanıyor ama zaten ulaşıyorlardı. Şu an bu işi bence resmiyete dökmeye çalışıyorlar. Zaten bizim verilerimize ulaşılıyor. Hiç fark etmediniz mi? Yani eminim şu an bu videoyu izliyorsanız eminim bir yerden aklınıza gelir. Siz bir şey konuşurken pat diye önünüze çıkmıştır. Yani bunlar tevafuken olmuyor arkadaşlar. Bizim telefonlarımızın hepsinde internet olduğu müddetçe kaydedici özellikler var. Yani ses kaydedici, işte dediğim gibi bazı kodlamalar var, bazı kelimeleri kodlamalar var ve onlar işte siz bebek dediğinizde bebekle ilgili bütün ürünler, hamilelik dediğinizde hamilelikle ilgili bütün ürünler ya da işte ev eşyası dediğinizde, mutfak eşyası dediğinizde bütün ürünler sizin önünüze bir şekilde geliyor. O yüzden kendinizi kasmadan benim kısaca tavsiyem, şöyle söyleyeyim, anlatabildim değil mi? WhatsApp uygulaması, yani bu sözleşmeden kasıt şu, bilmeyenler için tekrar edeyim. Bizim bütün verilerimize ulaşılabilme yetkisi. Yani biz o sözleşmeyi imzaladığımızda, işte telefonumuza gelen belgeyi onayladığımızda artık onlar bizim verilerimize ulaşabilecekler denilecek. Yani bu hepsinde oluyor. Bu Bip'te de olacak çünkü internet var. Bu Telegram'da da olacak çünkü biz internet kullanıyoruz. Evimizde internetimiz var ve bu internet bütün dünyayla iletişim aracı ve maalesef bir şekilde kullanılacak. Benim size kısaca tavsiyem arkadaşlar, Telegram kullansanız da, WhatsApp kullansanız da, Bip kullansanız da, Face kullansanız da çok özel bilgilerinizi kesinlikle başka biriyle paylaşmayın. Çok farklı konuşmalara girmeyin. Ondan sonra çok özel fotoğraflarınızı, mahrem olacak şeyleri zaten paylaşmak hem doğru değil, hem işte böyle bir mevzu da var. Yani alınabilir bir şekilde işte kopyalanabilir, ses kopyalanması vesaire. Bunu zaten yaparlar. Bunu bir kere söyleyeyim, işte çok bayağı bir ses kayıtları dönüyor. İşte sesinizi kopyalayıp banka şeylerinize ulaşacaklar falan. Yani biz zaten hani zannedersem çok şimdi eşimle az evvel konuşuyoruz. Dedim ki yani biz bankalarımızda paraları aman aman aşırı aşırı paraları olan insanlar değiliz. Bizim en fazla banka kartımızda işte bir şekilde maaşlarımız olacak. Yani bu zaten hani iş ciddi manada kötü bir şeye dönerse Her şeyimiz gider. O ayrı bir mesele ama yani bu çok aman aman büyük şirketlere belki zararı olabilir vesaire, işte onların bilgileri için, ama bizler için biz doğru bir şekilde WhatsApp kullanmaya devam edebiliriz ya da Telegram kullanmaya ya da işte BİP kullanmaya devam edebiliriz. Kendinizi çok kasmayın. Mevzu şu, bizim verilerimize ulaşılıyor. Bizim dikkat etmemiz gereken şey çok aşırı derecede önemli bilgi alışverişine dikkat etmek. WhatsApp'ta eğer kullanmaya devam edeceksek. Onun dışında oturduğunuz yerden evdeki işte internetiniz varsa telefonunuzda evdeki bütün konuşmalarınız zaten telefonumuzda belirli kodlamalarla kaydediliyor ve o kodlamalar sayesinde bizim önümüze ihtiyacımız olan her şey çıkıyor. Zaten yani bunu fark edersiniz. O yüzden benim size tavsiyem kendinizi kasmayın. Ne olacak? Nasıl yapacağız? WhatsApp'ı silecek miyiz? Ya silebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Ama aynı şeyin söz konusu, aynı şey Telegram için de söz konusu. O da Avrupa'dan gelen bir şey ve bir şekilde bizim verilerimizi toplamak için zaten hazırlanmış bir şey. Evet, adı iletişim altında. BIP de aynı şekilde. BİP'in de şöyle yani hani çok güvenilirliği yok. Onu söyleyeyim. Bilgilere çabucak ulaşılabiliyor. O yüzden kendinizi kasmayın. Ne olacak bu? Ben biraz daha şunun için çektim. Hani hiç bilgisi olmayan, nedir bu WhatsApp olayı, ne dönüyor diye soranlar için, düşünenler için açıkçası çekmek istedim. Kısaca mevzu bu şekilde. O yüzden hani bizim dikkat etmemiz gereken şey özellikle inançlı insanlar olarak mahremiyetimize dikkat etmek. Mahremiyetimizin zaten birilerinin elinde olmaması gerekiyor. Birilerine gönderilmemesi gerekiyor. Biz mesela yıllar öncesinden, yani bunlar bir şekilde bir gündemi meşgul etmek, gündemi farklı bir yere çekmek. Biz zaten yıllardır, bakın ben yani 5 yıldır mezunum. Ben 5 yıl önce, onun öncesinde de 4 yıl okudum. 4 yıl öncesinde de ilk bilgisayarımı aldığımda şöyle bir şey vardı. İşte bizim bilgisayarlarımızda internet varsa bizi kamerasıyla görebilecekler. Benim yıllardır bilgisayarımın kamerası kapalıdır. Ta ki bu yıl koronadan beri derslerimizi, toplantılarımızı bir şekilde bilgisayardan yapacağımız zamana kadar 5-6 yıldır sürekli benim, hatta 8 yıldır öyle söyleyeyim, bilgisayarımın kamerası kapalıydı. Yani anlatmak istediğim şey bu, sürekli dönecek zaten bu mevzu. O yüzden benim size tavsiyem kendinizi kasmayın. Sadece mahremiyetinize dikkat ederek bu iletişim şeylerini, yani teknolojiyi bu şekilde kullanabilirsiniz. Faydalı bulduysanız, beğenirseniz, kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.